Sen daha demin... Sen beni babamla nasıl vurursun lan? Yine mi? Bir kere daha mı?
Vallahi çok zor olmadı Şerif. Sen nasıl yaptıysan.
Sarı.
Sen nasıl sattıysan beni. Mahkemede.
Ne?
Sana sorduklarında tek miydin diye.
Yok hayır.
Nasıl dedinse tek değildim.
Sarı.
Zeki de vardı. İbo da vardı. Bilal de vardı. Nasıl dedinse.
Şerif.
Kazadan sonra başka çocuklar görmüşler orada. Onlar kim?
Bir ince pusudayım, yolumu engerek.
Arkadaşlarım.
Bir garip akşam
Zeki Sinanlı.
Başka?
sırtımı gözler tüfek. Ben senin sokağına ulaşamam, dardayım.
İbo. İbrahim Kene.
Başka?
O mazlum gözlerine bakamam, firardayım. Oysa ben bu gece yüreğim elimde sana bir sırrımı söyleyecektim.
Bilal.
Şu mermi içimi delmeseydi eğer seni alıp götürecektim.
Bilal Tutkun.
Beni vur, beni onlara verme. Külüm al, uzak yollara savur. Dağılsın dağlara, dağılsın bu sevdamız, ama sen ağlama dur. Beni vur, beni onlara verme. Külümü al, uzak yollara savur. Dağılsın dağlara, dağılsın bu öykümüz, ama sen ağlama dur.
Ben düşmanı hep dışarıda aradım Şerif. Ben ömrümü çalanları hep başkaları sandım. Benim bir tane düşmanım varmış. Kardeşimmiş.
Bir ince pusudayım bu gece zehir zemberek. Bir yolun sonundayım sessizce tükenerek. Ah senin ellerine uzanamam yerdeyim. O masum hayallere varamam ölmekteyim.
Ne yaptın?
Hadi bakalım çocuğum. Çıkıyorsun.
Çıkıyor muyuz?
Hücreden çıkıyorsun çocuğum. Buradan bir sene sonra çıkacaksın.
Hayır. Babam 3-5 gün sonra dedi.
Kandırmış seni.
Hayır. Bir sene olmaz. Çıkacağız biz.
Ne diyorsun sen çocuk? Diğerleri gibi yatacaksın işte.
Sarı. Yatarım ben. Bırak onları, ben yatayım. Bir sene kalırım ben, bırak onları.
İş işten geçti çocuk. Yürü lan. Yürü.
Abim be.
Hep sordun kendine. Kimim ben?
Oysa ben bu gece yüreğim elimde sana bir sırrımı söyleyecektim.
Kim olursan ol. Bir kalbin varsa eğer, Ne yaptım ben?
Şu mermi içimi delmeseydi eğer seni alıp götürecektim.
İçinde bir yerde sızlayıp duruyorsa vicdan, işte sen aslında yalnızca vicdanından geri kalansın.
Beni vur, beni onlara verme. Külüm al, uzak yollara savur. Dağılsın dağlara, dağılsın bu sevdamız. Ama sen ağlama dur. Beni vur, beni onlara verme. Külümü al, uzak yollara savur. Dağılsın dağlara, dağılsın bu öykümüz. Ama sen ağlama dur.
Beni vur, beni onlara verme. Külümü al, uzak yollara savur. Dağılsın dağlara, dağılsın bu öykümüz, ama sen ağlama dur.